Merhaba sevgili aslanlar. Bugün on altı Şubat iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Ay bugün Başak Burcu'nda ilerliyor. Ee, özellikle maddi konularda destekleyici pozisyonda olacak. Ee, bugünü e, bir süredir e, almayı düşündüğünüz bir ürünü almak için değerlendirebilirsiniz. Alışverişe çıkmak e, veya e, keyif, size keyif veren bazı faaliyetler için e, bugün biraz masraf yapmak gündemde olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on altı Şubat iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay güne titiz, düzenli, çalışkan enerjiler veriyor. Birikmiş işlerimizle ilgilenmek, ev ve ofiste bazı düzenlemeler yapmak için verimli bir gündeyiz. Sabah erken saatlerde Ay Jüpiter'le uyumlu görünüm yapacak. Güne iyimser ve neşeli bir şekilde başlayabiliriz. Sabah ve öğle saatlerinde etkili olacak olan Ay-Plüton üçgen açısı kendimizi güçlü ve kararlı hissetmemize de yardım edebilir. Bugün sağlık, beslenme, hijyen konularına daha fazla zaman ayırabilir. Günlük işler, hizmet, detay gerektiren bazı hesap işlerinde de başarılı olabiliriz. Merkür-Mars arasında oluşacak üçgen açıda enerji ve motivasyonumuzu daha da arttıracaktır. İletişim hızlanacağı için hareketli bir gün geçirmemiz mümkün görünüyor. Ay Venüs'le akşam saatlerinde üçgen açı yapacak. Bu da sosyal faaliyetler, bayanlar ve annemizle olan ilişkilerde uyumlu enerjileri devreye sokacak. Özellikle bayanlar için bugün güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmalar da yapılabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.